Buyurun hocam. Efendim ilk dinleyicimiz meşhur olmuş. Artık halka mal olmuş. Yunus Emre Hazretleri, Hacı Bayrami Veli Hazretleri, Akşemsettin Hazretleri, Mevlana Celaleddin Hazretleri gibi zatları kendi itikatlarına onlar bizdendi ve ondan sana el altından şimdi algı diyorlar ya evet. oluşturarak halkın onlara olan sevgisini muhabbetini yıkmak yok etmek e, tam edin düşmanlığı Hacı Bayram Veli de Hacı Bektaş Veli Hazretleri de Yunus Emre Hazretleri de Akşem Zettin Hazretleri de bunların hepsi ehl-i sünnettir evliyadır mübarek insanlardır evet. zaten itikadı ehl-i sünnet olmayan e, evliya olamaz. 72 bidat fırkasında evliya yok. Mezhepsizlerin ve habilerin içinde de yok evliya. Olmaz çünkü. He. Mümkün değil. Efendim işte ha bir tanesi bugün buraya gelmeden önce e, bir dinleyicimizin birisi mi göndermiş yoksa internet haber sitesine birisine bakarken orada gördüm. Bir ilahiyatçı mezhepsiz prof e, demiş ki bir televizyon programına davet etmişler herhalde orada e, demiş işte bir yere gittim otelde kalıyorum pencereyi açtım içerisine sivrisinekler sinekler doldu sonra dedim ki Süleyman selamla benim aramda ne fark var herife baka kibire baka evet ya <laughs> ne fark var e sadece diyor o diyor hayvanların dilinden anlıyordu diyor. Ben de anlamıyorum ama diyor ne fark var aramızda diyor. Sinekler'e dedim ki bak buradan aynı şekilde çıkın gidin. Yoksa otel personeline söylersem sizi öldürürler. Dedim sabaha kadar hiçbirisi gelip bana yanaşmadı. Bre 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 bre. Ha, yanaşmamış olabilir, sokmamış olabilir, yani sinekler bakmıştır bu herif mezhepsizin tekidir, zındığın tekidir, kanı da, kanı da aynı şekilde bize aynı şekilde zarar verir, biz Allah-u Teala'nın kuluyuz demişlerdir, yanaşmamış olabilirler, yanaşmamış olabilirler. Yani ee, bu tipler ee, İslamiyete saldırır, din düşmanıdır aslında, bunlara zındık deniyor hatta bir tanesi geberdi gittiydi böyle bir. biz işte İmam-ı Balaz'ın Nehri'sine talimlerin kitaplarından naklederken işte onlar buyuruyorlar ki din adamı kılığında görünüp dediğin düşmanlığı yapanlara zındık denir. Tabi şu veya bu şekilde adam kendi dinlemese bile demişlerdir. mebşlerdir. Tevhid'de de böyle böyle deniyor. Siz kastediliyorsunuz. isim söylemiyoruz ama hani mesaj gideceği yere gidiyor adam beyanat veriydi. İslamiyet e zındıklık yok. <laughs> ya kendisi zındık ya. <laughs> evet. zındıklık yok. Ee, bu şekilde böyle konuşanlar oluyor. Şimdi bu dinleyicimiz bunları e, sorunca hatırıma bu geldi. Ben Anadolu'da e, benzer e, bazı zamanlarda bir yerden geçerken falan bakıyorum. İtikadı bozuk kimseler. Yunus Emre Hazretleri'nin Mesela Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin etrafında toplanıp Bektaşilik adı altında evet. bir yol tutturmuşlardır o bektaşilik dedikleri o bektaşilik dedikleri Balkan kökenlidir. Hacı Bektaşi Veli Hazretleri ile zerre bir alakası yok. Hiç yok. Çünkü Hacı Bektaşi Bektaş Veli Hazretleri ehl-i sünnettir. Evliya-i kiramın evliya-i kiramdandır. Mübarek bir zattır. Hacı Bektaş evet. Bektaşi Veli Hazretleri. Adamların yoluna bakıyorsun, anlattıklarına bakıyorsun tam zındırlık. E, Hacı Bektaş Veli Hazretleri öyle değildi ki. Şimdi onlara bakıyor. Hacı Bektaş Veli Hazretleri. Hacı Bektaş da bunlar gibi değil. Onun için de ısrarla biz diyoruz ki kitaplar okuyun. Evvel abiler allah Teala rahmet eylesin. Evliya Ralan yayınladı. Ya Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nde, Yunus Emre Hazretleri'nde, ondan sonra e, ne bileyim Akşemseddin Hazretleri'nde, e, Hacı Bayram Veli Hazretleri'nde, e, bunların hayatları Mevlana Celalet Dumlu Hazretleri'nin hayatları orada anlatıldı. E insan bir defacık olsun. Hiç olmazsa internetten bile girer. Oradan bakabilir. O, o değil. E, şeyin e, Türkiye Gazetesi'nin yayınladığı. Ee, o ansiklopedilerde. Çünkü orada doğrusu anlatılıyor. Orada onu görünce ha diyorsun bu Hacı Bektaş Veli Hazretleri'ni Hacı Veli Hazretleri'ni kendine kalkan ediyor kendi yolunu anlatıyor. Biz e, ilahiyat okurken işte öğrenci hareketleri bir tarafta komisler bir tarafta milliyetçiler falan Türkiye'yi böyle bölge, bölge bölge bölmüşlerdi falan. Şimdi o zamanlar o, o şeyde de, Komünistler de e, Lenin'in Marx, Mao'cu olarak bölünmüşlerdi. Bir Mao'cu komünist e, diyor ki, e, böyle diyor, devlet büyüklerine diyor, e, şey e, dil uzatılmaz diyor, devlet büyüklerine diyor, şey yapılmaz diyor. Mesela diyor, Mustafa Kemal gibi, Mao gibi, Mao'yu oraya yetliyor ve Maun'un da aynı şekilde komünist olduğunu ve e, tenkit edilemeyeceğini eklemek için yapıyor bunu. Evet. Sona bakıyorsun bu mezhepsiz zındıklar da aynı şekilde. Mesela adam itikadı bozuktur. İmam Muhammed Maturidi, Maturidiciliğe göre diye başlıyor falan. Adam kendisini İmam Muhammed Maturidi ile gizlemeye çalışıyor. Ama ee, bizim e, yıllarca mesela ediyoruz. Eğer Hakikat Kitabı'nın yayınlamış olduğu kitaplar doğru dürüst okumuş olsa bu ilahiyatçıların açıların kimliklerinin hepsi var çıkıyor. Çünkü bu ilahi hemen hemen hepsi bizim bu yayınlara düşmandırlar. Bu İstanbul Üniversitesi'nin bünyesinde bir ilahiyat fakültesi açılmıştı. O zaman bir herife de aynı dekanlık vererek şey yapıyordu falan. Ya Bahattin Bey nerede zındık, nerede aynı şekilde din düşmanı varsa oradaki e, ilahiyatçı profesörlerin hep söyleydi biraz önce naklettiğim de orada aynı şekilde Hı. şeydi falan. Orada e, evladı Rasul'den bir genç okuyordu. Şimdi İstanbul'da iki tane e, bir tane vardı zaten ihtiyacı görüyordu. Marmara Üniversitesi'ne bağlı İlahi Takkütesi şey tarafında Anadolu yakasında. Evet. Bunlar İstanbul Üniversitesi'ne bağlı olarak aynı şekilde bir tane daha açtılar. Sırf adama imkan verip böyle ne kadar zındık varsa onlara da şey makam verip saldırsınlar diye. O zındıklardan bir tanesi derse girmiş. Bu çocuk da tabii derse giriyor mecbur eden için. Öğrenci soranın e, derse girmiş. Demiş ki biz demiş bu gelen, gelenekçileri bitiriyorduk. Ehli sünnet alimlerine gelenekçi diyorlar. Gelenekçileri bitiriyorduk. Ama demiş bu teğrete devreye girdi, ihlas devreye girdi. O filmleri çünkü bunlar e, inkar ediyorlar ya. Evet. inkar ediyorlar. Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin, Aziz Mahmud Lâhi Hazretleri'nin, Yahya Efendi'nin ve diğer evliya-i kiramın ha şeyleri, hayatları hem ansiklopedilerde yazıldı, hem radyoda e seslendirildi, hem de televizyonda film haline getirildi. Evet. E şimdi vatandaş oradan okuyunca, okuyanları görüyorduk, sel gibi atmaya başladılar Aziz Mahmud İddiay Hazretleri'nin kabrine, Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin, Murad-ı Müzevi Hazretleri'nin kabrine. Evet. E orada yaptıkları duaların neticelerini gördüler bunlar, e, bunlar aynı şekilde bunlara tukaka diyorlardı. E vatandaş gitti yakinen tanıyıp da görünce bunların o projeleri iflas etti. Onların projeleri iflas etti. Dolayısıyla bunlara fırsat vermemek için, bunlara fırsat vermemek için e, bu kitapların mutlaka okunması lazım. Evet. yani Yani hakikaten yayınladığı kitaplardan da başka ehl-i anlatan yok. Efendim ehl sünneti diyor. Ehl-i Sünnet adam zındıklık yapıyor. Yani sünneti diyor zındıklık yapıyor. E, dün e, mesela internet haber sitelerine düşmüş e, bir tane bir e, İlmatib'in e, işte kızlar böyle e, açık saçık falan e, mezuniyet töreni İlmatib'deki kızlar. E, şimdi sen nasıl cesaret dersin de kızını gönderirsin bir, değil mi? Bir, bir yerde de yazmış mine etekli ilahiyatçılar çıkıyor diye. Evet yazıyordu ya internet şeylerde, haber internet sitelerinde fotoğrafları var. Evet. Ve hani efendim uydurma mı diyorsun? E ya Orada okulun ismi de yazıyor. O fotoğrafı da çekmişler. Okulun önündeler bunlar. Evet. Okulun önündeler. Bir tane İzmir İlahiyat'ta da var böyle falan. Ee, öyle bir resimler aynı şekilde çıkmıştı falan. E, dolayısıyla buradan yetişen ne olacak da? Ha bizim tuhafımıza gitmiyor bu. Niye? Biz okurken o zaman Ankara ilahiyat vardı. Ankara İlahiyat'tan mezun olup da Konya İmam Hatip'i öğretmen olarak geliyorduk. Kadınlar vardı falan. Hiçbirisi başörtülü değildi. Mesela bize siyer dersine gelen bir kadın vardı. Bizden öncekiler bir isim takmışlar. Çirkin karı diye. Adamın karının rakabı o. Bir tane bir e, dinler tarihine gelen e, birisi e, birisi vardı. E, Ankara İlahiyat mezunu. namaz kılmazdı. Ankara ilahiyat mezunu. Evet. Ankara ilahiyat mezunu. E yani tam değilsiz. E peki maksat ne? Ha maksat. E, mesela şeyde işte din sosyolojisi, din psikolojisi, dini müzik falan filan. Bunları da sokuşturmuşlar. İmam Hatip Okulu'nda derstir bunlar falan. E, bu İmam okullarını kuranlar 1950'den önce kuruldu. E, Kuranlara diyorlar ki, ya, diyorlar yani din sosyolojisi, din psikolojisi diye bir dini ilim yok ki. E, bizim maksadımız aynı şekilde din öğretmek değil ki kafalarını karıştırmak. Evet. Kafalarını karıştırmak. Ve e, dolayısıyla dinden uzaklaştırmak. Bu sebepten dolayı, bu sebepten dolayı hani dinleyicimiz bunu sorunca işte Yunus Emre Hazretleri, Hacı Bektaş Veli Hazretleri'ne, Hacı Bayram Veli Hazretleri'ne böyle bu şekilde böyle. Efendim bunların itikadları bozuk değil, sünnet değil, şii diyenler de aynı tayfadan. Ha peki bunlar kendiliğinden mi hareketler? Yok. İyi araştırdığınız zaman bunlar merkezleri dışarıda çıkar. Ya Londra'da çıkar, ya Tel Aviv'de çıkar, ya Tahran'da çıkar. Bir yerde çıkar yani. Evet. Bir yerde çıkar. Yani para paracıklar oralardan geliyor. E parayı verince de e parayı verince de parayı görünce de öten ötene. Öten İstedi, ötene. İstediklerini söyletiyorlar. Şimdi Bahattin Bey eğer el üstüne titik değilse bu adam açtı parayı görünce din iman falan olsa din iman zaten usul, e şeydir şey bile öyle yani eğer iman gitti, hayata gittiyse yani kadının önüne para koyduğun zaman kadın çırı çıplak da soyulur. Kendini de satar yani. Değil mi? Evet. Hatta bir tane e, o zamanlar böyle şeydi falan e, gündemdeydi e, bir televizyonun hani e, bir kereydi falan. E, sonra sonra haber spikerliğinden ayrıldı. Şöhret gitti, makam gitti, paracıklar gitti. E, işte evlendiği karısı bunu dava etti, çocuklar sebebiyle falan. Adam o zaman bir laf etti. Yani o tip kadınlar kastederek Müslüman kadın değil, her ettiği kadın, kadın bunu yapmaz. E, bu kadınlar dedi paraya ve şöhrete talip. Paran varsa, şöhretin varsa etrafında dolaşıyor. Paran yok, şöhretin de yok. Seni satar başkasına gider. Evet. Efendisi atar başkasını. Hatta bizde bir şey vardı Türkiye gazetesinde spor sayfasında yazardı. Ee, ben okumam spor sayfası pek bakmam ama e, o zaman o dikkatimi çekmişti. Yazısını okudum. Yani başlık enteresan bir başlıktı bunların da aynı şekilde şeşi sevgisi ve da aşkı yalam olmuş gibi bir başlık vardı. Ne demek bu falan diye bir baktım şey anlatıyor. Ya diyor kadın diyor işte aşıkım sana ölüyorum bitiyorum yandım yuttum falan filan. O, bakıyor ki onda paracıkları yoksa hemen onu satıyor. Ertesi başkasına aşık oldum. Yalam olmuş diye günübirlik aşık oldum diyor tamam mı? <laughs> Aşk dedilerin sadece parası varsa, imkanı varsa falan filan. Dolayısıyla e, bu şekilde böyle konuşanlar, bu şekilde böyle anlatırlar da, a, anlatırlar da yurt dışındandır. Yunus Emre Hazretleri de, Hacı Bektaşi Veli Hazretleri de, Hacı Bayram Veli Hazretleri de ehl-i sünnettir, evliyadandır. Bu iftiralara aldanmamalıdır. İkinci bölümde tekrar beraber olacağız. Bahattin Bey inşallah tala maksadı ifade edebilmişizdir. İnşallah. Ehli sünnet bu şekilde kalkan ederek eee hareket edenler çok. Daha önce de şey yapıyoruz. Bazılar da aynı şekilde kızıyor falan da. Ya niye kızıyorsun? Mesela eee adam çıkıyor. Ben diyor nakşiyim diyor. Ben diyor kadiriyim diyor. Ben mevleviyim diyor. Ben bektaşiyim diyor falan. Şimdi bunların aslı yok deyince bunlar toy kuruyor. İyi de be arkadaşım Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin şu internete gir yani ellerinde deflerle zikir yapıyorlar. Abdülkadir Geylani Hazretleri böyle bir şey yapmış mı? Hayır. peki e, Mevlana Celaleddin Umi Hazretleri işte dönmüş mü? Ney var mı? Ney çalmış mı? Yok. Darbukası var mı? Yok. E, peki bu şekilde böyle semazenleri bilmem neleri falan var mı? Yok. E, ama yapıyorlar. Ya uydurmuş adam Yani Mevlana Celaleddin Uyaz'ın hümanist göstermeye çalışıyor. Bilmem ne yapıyor. Tamamen yok edemiyor. Oltara kaldırmıyor. Hiç olmazsa diyor bozuyum. Evet. Hiç olmazsa bozayım. Ee, Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin sırtından aynı şekilde başka bir yol tutturmuşlar. Ee, bakıyorsun Şah Nakşibend Bahattin Buhari Hazretleri'nin ismini kullanıyor. Ee, bakıyorsun Şah Nakşibend Hazretleri'nin buyurdukları hiç alakası yok. Evet. Şah evet. Nakşibend Hazretleri'nin işte kendisine sonra gelen en büyük temsilci İmam Arapani Hazretleri. Aşk mektubatı. Bak bakayım aynı şekilde nakşim diyenlerde de e, bunun zerresi var mı? Yok. Ya Kadir Geylani Hazretleri'nin hayatı ve kitapları var. Bak bakayım kitaplarına. Var mı bu? Yok. Bir zaman da TGT eski binasındaydık bir gün. İşte kaza konusunu biz radyoda anlatmaya başlamıştı bu eski binada. Birisi telefon açtı falan dedi. Ben Kadir'iyim dedi. Ben Kadir'iyim dedi. E, siz dedi böyle böyle diyorsunuz. Sünnetler terk edilemez. Sen dedim gerçekten dedim Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin yolunda mısın dedim. Toy dedi. Kaç kitabını okudun dedim Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin. Ondan sonra işte okuduk falan dedi. Dedim okudun da dedim bak hiç okumamışsın. Dedim kısık kısık geldi sesin. Halbuki dedim Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin kitabından aklediyor hadis-i şerifi biliyor musun dedim. Hazreti Ali radıyallahu teala an Hazretleri nakledilen yani bir kimsenin kazaya kalan namaz borcu varsa bu kimsenin diğer nafile ibadetlerinin kabul olmayacağını yani sünnetlerden nafile olduğunu Abdülkadir Geylani Hazretleri bildiriyor dedim. Hem Kadir'im diyorsun hem de dedim Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin kitabında yazanı biz nakledince itiraz ediyorsun. Nasıl Kadir'ilik bu dedim ya. Nasıl Kadir'ilik bu? Nasıl Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin yolunda gidiyorsun? Bir alaka yok. Hatta vefat etti Bursa'da bir arkadaşım birisi. Onun hidayetine vesile olan bir şey. Daha önce pek şey yapmıyorduk da e, Allah Teala rahmet eylesin. Sonra bir muhabbet hasıl oldu falan. E, görüşüyorduk. E, İstanbul'da kaldı sonra. Bursa'ya gitti. Bursa'da vefat etti yakında. Dedi ki e, ben dedi e, bir gece dedi Abdülkadir Gelen Hazret'in Güyet Kalbin kitabını okudum dedi. Tercemesini tabii. Okudum dedi. O gece bir rüya gördüm dedi. Enteresan dedi bir rüya gördüm dedi. Rüyamda dedi böyle dedi kürsüler var dedi. Bazı kürsü gibi dedi. Baktım dedi e, yani esas merkezde Resulullah Efendimiz dedi sohbet ediyor. Ondan sonra baktım dedi Abdülkadir Geylani Hazretleri sonra dedi e, şey e, isimlerini hatırlayamadım. Bahattin Buhari Hazretleri falan. Ama dedi onlar konuşurken dedi ağızlarına böyle inci taneleri dedi sıçrıyor dedi çıkıyor falan dedi. Peygamber Efendimiz'e de var dedi, o inci taneleri esas orada net dedi falan. Ya oraya gittim elde edemedim buraya gittim şey yapmadım. sonra işte burası Abdülkadir Geylani Hazretleri deyince dedi o kürsüye yaklaştım. Dedim ki dedi evem ben akşam zaten sizin kitabınızı okudum. Abdülkadir Geylani Hazretleri rüyasına dönüyor diyor ki o, o, o kitap benim değil. Hani biz bazen diyoruz ya tercümeye dikkat etmek lazım evet. benim değil. Niye? Çünkü tercüme eden, ben daha deyken biliyorum, böyle dini kitaplar satan bir kitap evi vardı Konya'da, oraya gitmiştim. Orada bir adam vardı, böyle tercümeler yapıyor falan, tercümeler falan yapıyor. Ben o adam başka bir aslında gördüm, Abdülkadir Geylani Hazretleri'ni dil uzatıyordu. Baktım Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin bir kitabını tercüme etmiş. Ya Abdülkadir Geylani Hazretleri'ni sevmeyen, ona düşman olan... Bakıyor ki piyasada ha bu kitap aynı şekilde şey yapıyor. Bu adam dini imanı para. Dini imanı para. Hani bir şey anlatırlar da o fıkra gibi ama şey gerçeği çok güzel şey yapıyor. Şimdi e, İstanbul'da e, bu Beyoğlu tarafında bir yalancı e, şahit de kahvehanesi varmış. Evet. E, bir şahit olduğu zaman oraya gittiği zaman e, ya yani şahit bulamıyorsun, şey yapıyorsun. Bir adamı da böyle işi düşmüş falan e, demiş ya şahit bulamıyorum falan demiş ya demiş kolay demiş falan kahveye git bulursun onu. Neyse e, oraya doğru giderken kahvenin penceresinden bir tanesi bakıyormuş dışarıya bakmış hemen kapıda karşılamış buyur demiş ağam falan e, demiş işte bir alacak verecek de, meselesi var vay namussuz demiş daha de, vermedim onu yok demiş ya benim vereceğim falan demiş ağam demiş kaç defa vereceksin ya <laughs> yani diyor ki adam hazır şahidim ben diyor evet. nasıl istersen öyle evet, öterim cevap, ben diyor öyle tamam. cevap evet. <laughs> ben öyle öterim diyor sen diye e, duruma göre sen dur, duruma göre aynı şekilde söyle ona göre öteriz piyasada böyle şimdi din iman kalmadığı için pek çok din iman kalmadığı için e, pek çok maalesef dolayısıyla e, e, şeyde Allah rahmet eylesin eee ...bizim beraber çalıştığımız Türkiye gazetesinde... ...bizim sayfada Mehmet Oruç Bey vardı... ...o... E, ...sur içi bilhassa... ...kara gümrük oraları falan da çok kere böyle giderdi... E, ...sakin bir hali vardı falan... Evet. E, ...böyle giderdi... E, adam e, ...adamlarda konuştururdu da... ...sakin sakin falan... ...böyle bir yapısı vardı onun... ...orada bir e, şey... ...tekke varmış tamam mı... ...ben de merak ettim ya dedim ben oradan geçiyor mu... ...hiç görmedim dedim ben bahsediyor ya dedim... ona. Aa dedi bir gün götüreyim. Servise gel, e, şey yaptıydık. E, yaz günüydü böyle erken de geliyor falan. Gel dedi götüreyim dedi müsaitsen. Ya dedi gittik hakikaten gittik. E, baktık orada bir cami var caminin içerisinde. E, şadırvan falan var. Adam bir tanesi de abdest alıyor falan. Geldik. E, bizim bu Rahmet Tövbe Toruç e, yani e, e, hemen böyle diyalog kurar adamı da konuştururdu. İşte toplantılar varmış şeyhleri varmış falan ondan sonra ee, neyse içeride de Bahattin Bey e, sazlı yüzlü kadınla erkekli karışık böyle sazlar cazlar e, gidiyor falan. Bizim rahmetli Mehmet Oruç dedi ki ya dedi bu dedi uygun ya uygun değil ama dedi bu dedi şeyh dedi sahtekarın teki dedi adam da Anadolu'nun bir yerinden gelmiş ha o, o tekkeye bağlı o dergaha bağlı falan yani büyük bir zatın ismini kullanıyorlar ismini kullanıyorlar. Uşşaki mi diyorlar? Ne Uşağı diyorlar? Uşşakiler o şeyde kara gömük diyor Kara gömlekte. Ondan sonra e, kullanıyorlar falan. O konuşturdukça boyuna sövüyor şeyini. <laughs> Ya böyle de kadınla erkek de karışık olur mu falan. Ya dedi bu alçak herif dedi böyle böyle yapıyor ne yapıyor falan filan. Ya adam boyuna konuşuyor ya oraya gelme. Niye gel niye ne yapayım başka yapacak bir şey yok ki falan da bir ifade kullandı falan. E, dolayısıyla e, bu e, sahtekarların bu sahtekarlar bu büyüklerden birisinin ismini kullanarak bu şekilde şey yapıyorlar. Yok makşiyim diyor. Yok aynı şekilde e, e, ne bileyim Mevleviyim diyor. Mevlana Hazretleri ile alakası yok. Mesnevi ortada kitaplar orada. Kadiriyim diyor yok. Çeşliyim diyor. Bu ne çeşli Hazretleri'nin hayatı aynı şekilde ortada. Ortada. E şimdi e, yolu büyüklerinin İmam Rabbani Hazretleri işte mektubat kitabını yazınca e, şimdi oraya gelince herkes efendim işte mektubatı biz de okuyalım. Yalan. Sahtekar eşitler yani çoğu. Yani nakşilikte şeyle falan filan da alakası yok. Peki diyeceksin ki iyi anlatıyorsun bunları da. Ben bunları nasıl tanırım? olay var. Hakikat kitabının yayınlamış olduğu mektubatı dikkatli bir şekilde defalarca okursan nakşi geçinenlerin çoğunu sahtekar olduğunu net bir şekilde görürsün. Ve yine Evliya Ransküvesi'nde Mevlana Celaleddin Umi Hazretleri'nin ondan sonra Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin, Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin, Yunus Emre Hazretleri'nin hayatını dikkatli bir şekilde okursan dikkatli bir şekilde okursan o zaman da aynı şekilde kendilerini e, işte Bektaşi diye anlatan ve hatta Bayramiye diye anlatan sadıkaların hepsini ortaya çıkartabilir misin? Evet çıkartabilirsin. Hatta e, şeyde bile e, bunların içerisinde ana tarafı e, yetiştiriyor onların içerisine. Mesela Mevlana adı Hazretleri'nin birçok halifesi vardı. Bu halifelerinden birisi de bu karşı Anadolu yakasında e, metron bulunan Abdülfettah Akri Hazretleri. Akri Hazretleri halifesidir. Mevlana adı Hazretleri'nin. Ama ana tarafı değil. Şimdi o da talebe yetiştirmiş. O kolla biz nakşiyiz diyen bir bağ var. Evet. Ama onun yetiştirdiği bir talebe var. Ondan sonrası zaten ı -ı, yok. Evet. Ismarlama olmaya başlamış işler. Ismarlama yolu. Hatta e, bir gün birisi bir telefon açmıştı. Dedi ki e, yani dedi bunlar nasıl böyle bu şekilde çıkıyor. E, baktım altyapısı biraz var. Necip Kısa küre, tanır mısın? Tabii dedi kitaplarını okuyorum. Üstadı kim? Seyit Abdülhik Emarbaz Hazretleri. Seyit Abdülhik çok talebesi var değil mi dedim. Tabii dedi. Sen şimdi Necip Fazıl'ı tanıyorsun, onu seviyorsun. Kendine göre bir silsile uyduramaz mısın? Ben Necip Fazıl tanıyorum. Necip Fazıl'ın üstadı Seyit Abdülhakim Arbaz 12 Seyit Fihim Arbasi, 12 Taha Asana bir silsile dedim. Bir düşündü. Allah dedi doğru doğru söylüyorsun dedi. <laughs> doğru söylüyorsun. Ama Necip Fazıl o yükü yüklenecek bir yapıda yaratılmış da değildi bir, bir yaratılışlı değildi. dolayısıyla e, dolayısıyla e, e Ehl-i Sünnet alimlerin kitaplarının kitap, mektubat kitabı dikkatli bir şekilde okunursa e, bu alçaklarında iç yüzü ortaya çıkar mı çıkar. Tarikat adı altında faaliyet gösterenlerin de aynı şekilde iç yüzü ortaya çıkar ve anlaşılır. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.